Maşallah maşallah. İyi ya.
Oldurma bizi memleketlere zehir.
İlk kez geliyoruz buraya. Geldiğimizde böyle olacağını beklememiştik. Gayet de çok güzel olmuş her şey. Böyle hem aktivite falan oluyor. İleride şarkılar söyleniyormuş. Yani görüş olarak çok güzel olmuş. Her şey de uygun bu arada. Geldiğimizde böyle biraz meblası yüksek zannetmiştik. Yemeğimizi yedik içtik. Çok güzel yani.
Tebrik ediyoruz. Yani böyle güzel etkinliklerin olması yani gerçekten mutlu edici. Ailecek herkesin gelmesi, burada bulunması çok güzel bir şey. Şahsen biz de mutluyuz. Valla ateş başında da ısınıyoruz, evet doğru. Ama yani her şeye rağmen gene güzel yani. Soğuk da olsa şey de olsa ortam sıcak yani. Evet. Hani hava soğuk olsa ortam sıcak yani.
Sıkıntı yok. Nasıl derseniz benim için sorun yok.
Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Ben sensiz kimsesiz, ben sensiz sevgisiz. Hiç bana sordun mu o aşkımızı ağlarken? Hiç bana sordun mu o sevgimizi harcarken? Ettin ya. Hiç bana sordun mu o aşkımızı ağlarken? Hata ben de biliyorum, söyleyemedim ki hislerimi. Baka kaldım beni bir tokatla alabora ettin ya. Adam olduk sandık es geçmeyi. Prensipleri biraz bazen unutmalı. Her yaşın bir güzelliği var, en güzel çağındayım. Ya gelir geçersin hayatımdan ya da gelir kalır. Bana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum bu cennet akşamlarında. Bilmem hatırlar mısın gözlerim. Sahip olduğum her şeydi. Her şeyimi alıp gitti. Bir tane seni söyle, söyle. Kendimi unuttum bir tanem beni. Sor beni bul bir tanem gönül. Sana köle kul seni yer diye koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğinden. Şimdi yer nerede hadi yer nerede diye düşer oldum pencerelerden.